Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan ayının başlamasına çok az zaman kaldı. Size çok güzel bir tarifle geldim. Beraber Ramazan pidesi yapacağız. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Hadi tarifimize başlayalım. Burada 1 su bardağı ılık sütümüz, 1 su bardağı ılık suyumuz, 1 tane yumurtanın akı, sarısı üzeri için ayrılacak, yarım paket yaş maya, 1 yemek kaşığı silme tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 5 su bardağı kadar da unumuz var. Gerekirse ekleyeceğiz. 1 yumurtanın sarısını 1 yemek kaşığı yoğurtla, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı ile karıştırıp buzdolabına kaldıracağız. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Suyumuzu ve sütümüzü kabımızın içerisine alıyoruz. Ayçiçek yağımızı da koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı toz şekerimizi ve yarım paket yaş mayamızı iyice ezerek bu sıvı karışımın içerisine katıyoruz ve bir çırpıcı yardımıyla mayamız eriyene kadar, maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Daha sonra yumurta akımızı katıp karıştırıyoruz ve yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayacağız. Tuzumuzu unumuzun üzerine ekledik. Tekrar biraz un alıp azar azar çırpıcıyla karıştırarak hamurumuza kıvam aldırmaya başlıyoruz. Unumuzu kontrollü azar azar ekleyeceğiz. Koyulaştıktan sonra elle ya da bir spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştıracağız. Gerekirse tekrar un ekleyebiliriz. Çünkü kullandığımız sıvı yağ, kullandığımız bardağın ölçüsü, yumurtanın akının büyüklüğü bu koyacağımız un miktarını etkileyecek. Şimdi yarım su bardağı un daha gerekti. O yüzden azar azar unumuzu ekliyoruz. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmasın diye ben böyle spatula ile yapmayı tercih ettim. İsterseniz elinizi bir sıvı yağ ile batırıp hamura yapışmayacak şekilde elle de yoğurabilirsiniz. Bu şekilde 7-8 dakika hamurumuzu kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Toplamda 5 su bardağı un gitti.
Bu Ramazan pidelerimiz için. Dediğim gibi siz kontrollü eklerseniz iyi olur. Yumuşak bir hamur olacak. Şimdi bu hamurumuzu 1 saat kadar mayalanması için dinlendireceğiz üzerine örtüp. Daha kolay yoğrulsun diye ben biraz ayçiçek yağı elime döktüm ve o şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi birazcık böyle ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumuzu 5-6 dakika kadar iyice yoğurduk. Kabımızın altına ve üzerine biraz un serpip dediğim gibi üzerini kapatıp 1 saat dinlendireceğiz. Hamurumuz 1 saatin sonunda iyice mayalandı. Havasını alıp şöyle bir tekrar yoğuruyoruz. Ve iki eşit parçaya ayıracağız bu hamurumuzu. Fırın tepsilerimize koyarak bir yarım saat kadar tekrar mayalanması için bekleteceğiz. Bu mayalanma süreleri çok önemli. Pidelerimizin daha yumuşak ve güzel olması için. İki parçaya ayırdık. Elimizde böyle iç kısma doğru katlayarak iri iki tane beze yapacağız. Ve tepsimizin ortasına yerleştiriyoruz. Üzerlerini temiz bir bez ile örtüp bir yarım saat kadar dediğim gibi tekrar mayalanması için bekleteceğiz. Ve yarım saatin sonunda tekrar hamurlarımız mayalandı ve elimizle ortadan dışa doğru gelecek şekilde bastırarak büyük bir oval yapıyoruz. Pide hamurumuzu iyice elimizle genişleterek açıyoruz. Hamurun bu şekilde ince olması çok önemli. Çünkü zaten pişerken de kabaracağı için iyice açıyoruz. Elimizi bu sıvı karışımımıza batırıp kenarlarını iyice bastırarak şekil veriyoruz pidemize. Bu parmak uçlarımızla geçtiğimiz yerlerden birkaç kere geçersek şekli daha belirgin ve daha güzel olacaktır.
İç kısmına da şekil veriyoruz. Ve bu şekilde de bir 15 dakika kadar iki tane pidemizi de tekrar bir tepsi mayası için dinlendireceğiz. Bu esnada da fırınımızı 220 derece fanlı olarak açıyoruz ve fırınımızı ısıtıyoruz. Şekli belirgin olsun diye iyice bastırmaktan çekinmeyin. Tekrar geçtiğim yerlerden parmak uçlarıyla tekrar geçiyorum. Sonra bu hazırlamış olduğumuz yoğurt, yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımını pidelerimin üzerine çok bastırmayacak şekilde sürüyorum. Çünkü 15 dakika geçti ve mayalandı hamurumuz. Üzerine sürdükten sonra çörek otu ve susam karışımını pidelerimizin üzerine serpiyoruz. Dediğim gibi bu esnada fırınımız da ısınmıştı. Fanlı ayarda iki tepsiyi aynı anda pişirebiliriz. Yalnız bir 10 dakika sonra tepsileri alt üst olarak değiştirirseniz pişmesi daha iyi olacaktır. Ve pidelerimiz hazır. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yumuşacık, inanılmaz lezzetli bir Ramazan pidesi tarifi oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.